Yayınlandı ve fragman tam anlamıyla nefes kesici. Bu kez duygular, ihanetler ve yüzleşmeler en yoğun haliyle karşımıza çıkıyor. Nare ile Şahin arasındaki gerginlik artık saklanamayacak kadar derin. Gözlerinde sevgiyle nefretin karıştığı o bakışlar, izleyiciyi ekrana kilitliyor. Cihan ve Ecmel'in gizli planları ise yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Artık herkes bir sır taşıyor ama bu sırlar daha fazla gizli kalamayacak gibi. Fragmanın sonunda görülen o kısa sahne, adeta fırtınadan önceki sessizlik. Bir şeylerin büyük bir şekilde patlayacağı çok açık. Müzikler, sahnelerin temposu ve oyuncuların duygusal performansı dizinin atmosferini bambaşka bir seviyeye taşıyor. Bu bölüm, sadece bir devam değil, her şeyin yönünü değiştirecek bir dönüm noktası olacak. Eğer siz de bu hikayenin nereye gideceğini merak ediyorsanız ve hiçbir detayı kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her yeni fragman, Uzak Şehir'in gizemini biraz daha derinleştiriyor ve biz her saniyesini sizin için çözümlemeye devam edeceğiz.